Onun için alim olan Allah'a soruyoruz. Ondan isteyeceğiz. Ya şu anda çok istihaze etmek lazım. Sığınmak lazım. Haramlara, helallere çok riayet etmek lazım. Abdestli gezmeye, ağızdan çıkan sözü süzmeye, söylemeden önce onu düşünmeye, düşünmek lazım. Bu söz hakkın nuru mudur? Allah'ın rızasına uygun mudur? İnsanlara fazilet mi, fayda mı verir, fitne, fesat mı çıkarır? Kalplere huşu, huzur mu verir, kalplere kasvet mi verir diye düşünmek lazım. Hazreti Ali radıyallahu anh öyle diyor, değil mi? Söz ağzınızdan çıkmazdan önce siz o sözün sahibisiniz. Ona hükmedebilirsiniz. İsterseniz ağzınızın kapağını kuşun kafesi gibi açar, o sözü uçurursunuz. İsterseniz ağzınızı kaparsınız, o sözü kafeste tutarsınız. O sizin söylemeden önce o sizin esiriniz. O size kalmış. Ama diyor söz sizden çıktıktan sonra, söz söylendikten sonra artık söz sizin sahibiniz. Söz sizin sahibiniz, söz sizin ipiniz. Öyle ya, insanlar sözüne bakılarak, sözü dinlenilerek, sözüyle itikatı, sözüyle ihlası, sözüyle yalancılığı, doğruluğu, sözüyle kimliği, kişiliği, ahlakı bilinir. Eğer söz haksa, Allah'ın kitabı olan Kur'an'ın nurundansa, Resulullah Muhammed Aleyhisselam'ın sözünün nasihatındansa, o söz ümmeti Muhammed'e, tüm Adem neslinden insanlara, tüm yaratılmış mahlukata dahi faydası olur. Yani söz öyle, çok dikkat etmek lazım. Sözün misali suya benzemez. Suyu döksek toprak çeker. Havanın ısısından buhar olur gider. Ama söz öyle değil. Burada bir söylersin, o duyar, ona söyler, o duyar, ona söyler. Önünü de alamazsın. Ben onu yanlış demişim, yanılmış, hata etmişim, kusur işlemişim. Ben bu sözümden döndüm, bu sözümden dolayı özür dilerim. Misal veriyorum, toplayamaz. Mesela şimdi buradan bir söz söyledi mi gitti. Adam girer odaya, çıkar o anda, bir saat durur, on dakika durur. Duyar senden, duyduğunu alır gider, bir daha geri gelmez. Duyduğunu başka yere aktarır, o gider başka yere aktarır. O sözü toplayamazsın geriye. Onun için sözün gerçekten kaynağına, sözün çıktığı yere, yani ilahi kelamın sözü müdür? Oradan mı esinlenilmiştir? Resulullah'tan mı söylenmiş sözdür? Sahabeden mi alınmıştır? Hangi maksatla söylenmiştir? Dikkat etmek lazım. Ey Rabbimiz, sen bizim halimizden haberdarsın. Sen bizi senden bir an dahi gafil olmaktan muhafaza eyle. Çok istiğaze etmek lazım Allah'a. Çok sığınmak lazım. Tabi Allah kimi korur, kimi kollar? Ak olanı, pak olanı, temiz olanı, niyeti halis olanı, kulluğu ihlaslı olan, muhles olanı. Allah'a istiğaze etmek lazım. Yardımları, talepleri Allah'tan istemek lazım. Bütün yardımlar Allah'tandır. Allah'tan başkası hiç kimseye yardım edemez. Yardım eden kişinin yardımını Allah murad ettiği için, Allah müsaade ettiği için, Allah nasip ettiği için kişi bile kişiye ancak yardım edebilir. Allah nasip etmezse, Allah izin vermezse, Allah müsaade etmezse biz kimse kimseye yardım edemeyiz. Aslında bize çok iş düşüyor. Hem kendimiz için, hem gelecek neslimiz için, hem dünya hayatımız için, hem ahiret saadetimiz için aslında bize çok görev düşüyor ama ne yapacağımızı da bilemiyoruz arkadaşlar. Nasıl yapmak lazım, ne yapmak lazım bilemiyoruz. Allah'ım içimizde çeşitli hastalıklara maruz kalmış kimseler vardır. Onlara Şafi ismin ile şifa tecelli eyle. Çeşitli dertlere maruz kalmış sıkıntı halinde kimseler vardır. <clears throat> Onların da dertlerine, sıkıntılarına ya Rabbil Alemin çare yardım ihsan eyle. Hastalıklarımız, dertlerimiz senin takdir ettiğin imtihan vesilesi bizde bir süre daha varlığını sürdürecek, devam ettirecekse bize sabrı cemil ihsan eyle. Kalbimize rıza ihsan eyle. Öyle Allah kullarını deneyecek. Çeşitli vesilelerle imtihan edecek. Öyle diyor Allah. Deneyeceğim ben sizi diyor. Madem iman ettiğinizi söylüyorsunuz, madem iman ediyorsunuz, madem iman edensiniz, bu imanınızın hakikatinin açığa çıkarılmasını sağlayacak Allah. <clears throat> Tabi her birimizin imtihanı farklıdır, çeşitlidir. Ama şunu bileceğiz ki Resulullah bile aleyhisselam ne öğütlüyor? Her deveye, her ata, her eşeğe taşıyabileceği kadar yük yükleyiniz. Ona eziyet etmeyiniz, zulmetmeyiniz. Değil mi? E Allah da kullarına zulmetmez, eziyet etmez. Onları tabi tuttuğu imtihanı tuttuysa o imtihanı o kul aslında başarabilir, becerebilir. Allah'ın kendisine verdiği imkan, irade, kabiliyet, akıl, o, o imtihanı başaracak e, seviyededir. Yeter ki insan sabretsin, imtihandan kaçmasın, isyan etmesin. Bu Allah'ın bana isabet ettirdiği becermem halinde, başarmam halinde dünyada derece, ahirette de makamlar ihsan edeceği bir imtihan vesilesidir. Ben bu imtihana sabit olarak sadakat gösterip başarmam lazım. Allah'ın razı olduğu şekilde sıkıntılar karşısında hal sergilemem lazım, isyan etmemem lazım. Gayri meşru, gayri İslami çıkışlara müracaat etmemem lazım demesi lazım derse inşallah Rabbimiz başartır, becertir. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illahu Allahu Ekber. Ey zatı pak şanı yüce Rabbimiz, bize seni razı olduğun şekilde tenzih eden olmayı, şanına yakışır şekilde tevhid eden olmayı, Resulün Muhammed'e aleyhisselama sahabesi gibi uyan olmayı, onun arkasında duran olmayı nasip eyle ya Rabbil Alemin. Böyle büyük şeyler istemek lazım Allah'tan. Böyle şeylerin hem insanın kendisine, hem nesline, tüm Adem neslinden insanlara, tüm yaratılmış mahlukata, dünyaya, ahirete fazileti olur. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil Alemin. Şu ahir zamanda sen bizi seni anmakla meşgul ediyorsun. Sen bizi an, sen bizi seni anmakla şereflendiriyorsun. Sen bize hakkı sabrı tavsiye etme nimetini ihsan ediyorsun. Sen bunları becertiyorsun. Bize kalsa, nefsimize kalsa ya Rabbi şimdi kim bilir nerelerde, ne işlerin peşinde, ne amellerin içinde, ne hevaların, heveslerin uğrunda belki de değil mi uğraşıyor olacaktık.
Hidayet vermeseydi, istikamet nasip etmeseydi, akıl nimetini kullanmayı ihsan etmeseydi Allah, şu anda mesela ben Antalya'dayım, kim bilir ne işlerle meşgul olacaktım, oluyor olacaktım, kim bilir. Hidayetten önce öyleydi çünkü. Allah hidayet nasip etmezden önce Antalya'da hevası, hevesi, nefsi peşinde koşan, dünyayı kovalayan, dünyada Luna Park misali çocukların misali yaşayan, niçin yaratıldığından, niçin yaşatıldığından gafil olan bir hayat yaşantısı hali vardı. Elhamdülillah Rabbimiz, Allah'ım sana hamdolsun. Hidayet ihsan etti, bizi kendimize gelmeye bize nasip etti. Ve şimdi kendisini anmakla da bizi nimetlendiriyor. Büyük nimet. Vereni anmak lazım. Vereni anmak, ona hamd etmek, yani Allah'a dilin şükrüdür. Dilin, dilin şükrü sena ile. Sena ile. La ilahe.